Tamam, bunlar da şeyden
Burada da şey yaptırabiliriz isterseniz.
Havuz tedavisi zaten e, isim olarak da hidroterapi olarak geçiyor. Yani su tedavisi. Suyun da kendisinin tedavi etme özelliği var. Bunu kullanıyoruz hastalarımızda. Suyun direncine karşı kuvvet çalışılmakta. E, te, termal suyun hani sıcak suyun etkisiyle hani kasları gevşeterek tedavimizi uygulamaktayız. Onun dışında da e, yürüyüş egzersizleriyle hani farklı şekilde modülde e, yürüyüş hareketleriyle, denge hareketleriyle de denge koordinasyonu geliştirmeye çalışıyoruz. Yani sadece bu suya girdim çıktım tarzı bir tedavi değil, tamamlayıcı daha güzel bir sonuç almak için yaptığımız bir uygulama diyelim. Spor yaralanmaları, hani ameliyat olan olmayan hastalara, ameliyat sonrası belli bir dönemlerinde de girebiliyor bu tedaviye. Hani farklı hastalarda kullanılabilir. Tabii ki hani sonuç başka nörolojik rehabilitasyonda, çocuk hastalarda, engelli hastalarda da kullanma imkanı var. Zaten hani lift sistemlerimiz de var. Bunlar da hani hastalara konfor sağlamak için kullanılıyor. Genelde e, farklı seanslar uygulanıyor. Kadın erkek arkadaşlar alıyorlar. Ortalama günlük üç dört tane hasta alıyoruz gibi. Ortalama hani yarım saat, bir saatten hesaplasak günlük sekiz on hasta, belki daha sonrasında kalabalık durumda grup olarak tedavi alma durumları olur. O zaman zaten sayı artar.
Otel konseptinde hem tedavi alıyor hasta hem turizm açısından da, sağlık turizmi açısından da faydası olur tabii ki. İlerideki planlar da buna yönelik.
Burada özellikle suyun kaldırma kuvveti, sıcaklık ve suyun hidrostatik basıncı sayesinde hastalarımızı dış ortamdan daha kolay, daha rahat ve daha bağımsız bir şekilde tedavi etmekteyiz. Normal şartlarda yer çekiminin yüzde doksanını su kendisi alıyor. Hastalara bir tek yüzde onluk bir kısımda eklemlerinde yük biniyor. Bu da hastaların daha rahat bir şekilde egzersizi, egzersiz paternini yapmalarına neden oluyor.
Çok faydalı. Bir de yani hem yormuyor, dizini rahat hareket ettirebiliyorsun. Yani normal spor hareketlerine göre rahat hareket edebiliyorsun. Yani suda olmadan şekilde daha zor oluyor.